Hatay'ın Antakya ilçesinde yolun karşısına geçen iki yayanın motosikletin çarpmasıyla havaya uçtuğu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Antakya ilçesinde sıklıkla trafik yoğunluğunun yaşandığı ve ilçe yollarının kesişme noktası olan Habibi Neccar Kavşağı'nda zaman zaman trafik kazaları yaşanmaya devam ediyor. Kuzeytepe Mahallesi mevkiinde kavşakta geçtiğimiz günlerde meydana gelen kazada seyir halinde olan motosiklet yolun karşısına geçmeye çalışan 3 yayadan ikisine çarptı. Kazada iki yaya çarpmanın etkisiyle havaya uçarken bir yaya hafif yaralandı. Kaza anı ise çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kavşağın çevresindeki esnaf trafik yoğunluğundan dolayı kavşağı kullanmakta tedirginlik yaşadıklarını söylediler. Hatay Büyükşehir Belediyesi de vatandaşların tepkilerine neden olan yoldaki trafik çilesini sona erdirmek için kavşağın genişletilmesi için çalışma başlattı.
Bakın görüyorsunuz. Burada herhangi bir uyarıcı bir tabela yok. Herhangi bir kasis yok. Burada motorcu kardeşlerimiz genellikle kaza yapan. Araçlar çok hızlı geçiyor. Çok aşırı bir kaza problemi çoğalmaya başladı burada. Deprem gününden şu güne kadar hiçbir önlem alınmadı. Yetkililerden rica ediyoruz. Honda kavşağına bir çözüm bulun. Daha dün 3-4 tane motorcu karteli patlayan bir aracın arkasında kayarak burada kafasını kaldırıma vurdu. Çok şükür durumu iyi kardeşimizin. 3 ay önce Almanya'dan memleketimizi ziyarete gelen şu arka yolda yaya çarptı. Maalesef yaya hayatını kaybetti. Yine 2,5 ay önce Honda kavşağı yolu üzerinde yine esnaf bir abimize araba çarptı. O da yine hayattan koptu. Biz buraya bir çözüm istiyoruz. Ben burada esnafım. Araba, tır, kamyon dükkanıma girecek diye korkuyorum. Canımıza korkuyoruz. Yani yetkililer buraya bir çözüm bulsunlar. Günlük 3-5 motor kaza yapıyor. Hafriyat kamyonları bir aracın üzerine çıkıyor. Geçen hafta maalesef akşam saatleri üzerinde seyir halinde olan bir motosiklet şu karşıdan geçmeye çalışan 3 tane yayaya çarptı. Maalesef üçü de ağır yaralı ve hala hastanede tedavi görmekteler.
Arkadaşlar burası Honda Kavşağı gördüğünüz gibi. Antakya'nın, Hatay'ın en meşhur yeri ve en sıkıntılı yeri.
Niye sıkıntılı abi?
Trafik olarak arkadaşlar bakın karşıyı çektiğiniz zaman arabalar buradan çok hızlı geliyor. Burada sürekli kaza oluyor. Ya yayalara çarpılıyor ya motor arabaya çarpılıyor. Genellikle insanlar buradan korkuyor şu an. Şimdi insanlar dikkat etmiyor. Biliyorsunuz ki burada depremden sonra trafik de çok yoğunlaştı bizde.
Arabalar da çoğaldı. İnsanlar da sabırsız. Kimse kimseyi beklemiyor. Sürekli hız yapılıyor. Buna bir çözüm bulunması lazım. Burada sürekli kaza oluyor. İnsanlar yaralanıyor. Geçen orada bir arkadaşımız vefat etti. Yine araba çarptı arkadaşlar. Yani dikkatli olmamız lazım. Sürücüler, sizler ricamız biraz daha yavaş olmanız.